Ve bunu da koyduk. Şunu da koyduk. Bir elmasa. Sadece bir elmasa gidiyor. 3, 2, 1. Let's go. Let's go. Merhaba canlar, ben Sharrdy. Bugün sizlerle birlikte manyak bir video ile karşınızdayız gençler. Evet, görmüş olduğunuz gibi ama arka planda hele ki görmek istediğiniz şeyler olabilir. Şu an Discord'da en az 30 kişiden fazla arkadaşım, benim abonelerim şu an beni dinliyorlar ama konuşmuyorlar. Çok ama çok teşekkür ederim. Arka planda gerçekten izleyen çok fazla arkadaşımız var. Hepsine çok teşekkür ederim. Bugün onlarla birlikte mükemmel bir konsept hazırlamaya çalıştık. Şu an neler mi yapacağız? Birlikte trade yapacağız. Bütün Discord'daki arkadaşlarımla birlikte Trading Plaza'ya gireceğiz ve abonelerimden güzel petler, mantıklı trade'ler yaparak onlardan petler almaya çalışacağım. Onları besleyeceğiz ve onun öncesinde Discord'daki dinleyen arkadaşlarım, şu an beni bunu bilmiyorsunuz, videoda söylemek istedim ve videonun sonunda, evet videonun sonunda herkese o Trading Plaza'da bütün petlerimi, yani bütün petlerimi seçtim, petlerimi sadece bir elmasa satacağım.
Created with free version for non-commercial use.
Artık buna satmak denirse ve videomuz başlıyor. Evet arkadaşlar, çok da zor olsa mükemmel, siz arka planda görmediniz ama mükemmel zorlandık arkadaşlarımıza. Harbiden delirttiniz lan beni. Vallahi delirttiniz. Şimdi neler yapıyoruz? Birlikte trading'e gideceğiz. Trading Plaza'ya 30 kişiyle birlikte Discord'dan saldırarak bakalım bana petler satmaya çalışacaklar. Beni kazıklayacaklar mı, kazıklamayacaklar mı? Yoksa çok mu çok güzel rakamlar verecekler? Bakalım görelim. Abone like, abone like, abone like. Herkesten abone like görüyorum. Mükemmelsiniz. Abone olmayanı ısırırım demiş DNZ. Teşekkür ediyoruz. Isır koçum benim. Önce sonra ısır. Evet, Discord'umuza ne abi? İyice var ya, Discord'da var ya diye diye kafa yedim. Şu an mailbox'a giriyoruz. 80 tane gift var. DC'den duyan arkadaşlarım, şu an hediye atmayın. Ben size söyleyeceğim. Şimdi hızlı bir şekilde gelen giftlerimizi güzel bir şekilde okuyalım. Evet. Gelen giftlerimiz Leges Prupanda Exclusive atmış. Teşekkür ederim. Donnarumma GI, bu nasıl bir isim kanka? Hediye demiş. Black Rob Edis kankam. Daha demin DC'de anlatamadın ama <laughs> olsun kankam be. Popcat hala hediyeler yollamış. As much as you say about, say but about. Abi şaka mısın? Ben bunu 7B'den fazlasını vermem kanka. Bu Trust Türk mü? Türk abi bu. Niye İngilizce yazıyorsun ki? 7B'den fazla vermem kankam. Yaşar Warrior. Bunu iptal ediyorum. Büyük ihtimal sen bunu hediye olarak yollamadın. Haksızlık olmasın. Beleş emcüklemeyeyim. Keremito çok teşekkür ederim kankam. Çok gerekliydi bu. Cristiano Ronaldo. Sü! Evet. Rüzgar Vapur, teşekkür ederim kankam. Bunun abone like demiş. Meça 30B yollamış. Teşekkür ediyorum arkadaşımıza. Hiç haberim yoktu. Çok seviniyorum. <laughs> Çünkü Discord'dan daha demin yolladı. Abi dedi, videoda gösterir misin dedi. Bu arkadaşımız da hızlı bir şekilde yetkililer. Keremito, bu arkadaşımızı DC'de kıdemli giftçi yapabilir misin? Meça teşekkür ederim dostum. Reis verebilir misin? Ne verebilir miyim? Hiç 500K'ya hiçbir şey vermem kankam. İmza imza demiş. Ne imzası kanka? Oha. İmzalı yollamış. Bunlar kaça gidiyor? Hiçbir fikrim yok. Black Candy, Speedrunner. Seviliyorsun demiş Azrail. Sen de seviliyorsun koçum benim. Teşekkür ederim. Speedrunner bu arada uzak dursun bize Azrail. Black Candy teşekkür ederim. Seviliyorsun kral. Black Candy maşallah yollamış da yollamış.
Created with free version for non-commercial use.
Kanka bunlara hiç gerek yok. Yani bu kadar basic şeyler yollama koçum benim. Ama yine de elindeki en güçlüsüyle böyle çok teşekkür ederim. Silent Man BS teşekkür ederim. Hediyem demiş. Silent Man BS. Abi sen ne diyorsun? Huge Hevrak yollamış. Çok teşekkür ederim dostum benim. Harikasın. Bu videoya renk kattığın için teşekkür ederim.
Rameska 20 12 2012 2012'de kalan arkadaşlarımız var hala. O zamanlar sıkıntılı zamanlarda ya abi. Ritz teşekkür ederim. Abi 1B gem tamam kanka hemen yolladım. Postana bakabilirsin. İsmimi okur musun? Tarkut 007 çift 07 teşekkür ederim kankam. Yollamış da yollamış. Abi HHR geri verir misin please demiş. Geri mi? Geri nasıl vereyim kankam? Sen bana hediye yollamıştın galiba. Geri istiyorsun. Ethan abi 1B verir misin? Yolladım kankam şu an. Numachero teşekkür ederim. Teşekkür ederim hepinize. Harikasınız. Oy, Anime Egoni bak. Çok seviyorum abi bunu. Bunu çok seviyorum. Artık videomuza geçmek istiyorum. Çok heyecanlıyım. Şöyle güzel bir şeyler var mı diye bakıyorum. Herkese çok teşekkür ederim. Harikasınız. Oy, Shiny gelmiş. Bir tane Party Dog Shiny gelmiş. Bunları da okutabiliriz. Sizlere dağıtabiliriz. Ne demiştik? Videonun sonunda 1B'ye, 1B'ye diyorum. 1 elmasa satacağız demiştik. Hepsini şuradan bir şey yapalım. İki tane bak. İki tane gift gelmiş abi bana. This is Propanda. Niye yolluyorsun kankam? Teşekkür ettim. Harikasınız. O zaman şimdi biz Discord'a gidiyoruz arkadaşlar. Discord'da toparlanıp Trading Plaza'da toplanacağız. Ve arkadaşlarım, abonelerim, canlarım, DC'deki koçlarım benim, konuşamıyorum da. Onlarla birlikte mükemmel trade'ler yapacağız. Bakalım o trade'lerde neler olacak dostum benim. Ve videomuz mükemmel bir hızıyla devam ediyor. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi inanılmaz bir şekilde Discord'daki arkadaşlarımla aynı Trading Plaza'dayız. Görüyorsunuz çok ama çok inanılmaz fazla kişiyiz. Şöyle bir selfie almak istiyorum. Selfie tak, selfie'mizi almış bulunmaktayım. Mükemmelsiniz gençler. Mükemmelsiniz. Şu an herkes yazıyor. Trading Plaza'da bütün Discord'daki abonelerimle birlikte toparlanmış bulunmaktayız. Hepimiz çok zor yani like abone like abone yazıyorlar ama aynen yaklaşınca gözüküyormuş. Şöyle hepsini göstermek istiyorum sırayla. Hepiniz mükemmelsiniz abi. Şimdi ne yapıyoruz?
Created with free version for non-commercial use.
Herkes lütfen elindeki en değerli, en güzel petleri ya da satmak istediği petleri güzel rakamlara koysunlar. Hepsinin az buçuk fiyatını biliyorum. Beni yemeye çalışmayın. Bakalım herkes birbiriyle en azından trade yapar. Sadece benimle değil, birbirinizle de trade yapabilirsiniz. Bakalım. Haydi bakalım. Let's go. Başlıyoruz. Haydi. Ta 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 ta. Herkes yerini kapsın. Kaptım abi ben yerimi. Ben yerimi kaptım. Şu an Signature Big Maskotu 300-400 B'ye satılıyor. Satıldığını gördük. Arkadaşlarla da baktık. 199 B'ye koyuyorum. Videonun sonunda bütün petleri 1B'ye koyacağım. Şu an bunları laf olsun diye. Siz koyuyorsunuz diye koyuyorum. Hadi bunları da 2B'den koyalım. Belki alan çıkar yani. Belli mi olur? Şimdi başka ne koyalım? Alacak olanlar vardır. Şundan koyayım kankam. Al bunu da 9B'ye bırakayım size. Abi 10B olsun. Belki alan çıkar. Şimdi birazdan kendi kime hazırladıktan sonra sizinkilere de bakacağım. Biraz pahalıya koyuyorum gençler. Artık yapacak bir şey yok. Bunu da 4B'den koyalım. Pahalıdan gidiyoruz abi. Siz almayın diye. Ben burada laf olsun diye açıyorum bunları. Yani çok hoşuna giderse alırsan alırsın kankam, sen bilirsin. Bunu da 3B'ye koyalım. Geçen de 3B'ye sattık. Evet. Şimdi burada neler varmış bakalım. Ya da en baştan başlayalım. Burada neler? Aa, ben bunları istemiyorum yalnız. 135B. Aa, bunlar ne? Oha, çok pahalı.
Geç. Bunları bakalım. 11B'ye koymuş. Kankam enchant'ı kötü, alamam. Chest Breaker 3 Rainbow Coin. Ama Rainbow Coin iş görmez ki ya. Bunlar neymiş? 4 Royalty Magnet Coins 3. Ya şey olsaymış. Cartoon Coins olsaymış alınırmış. Bunlara bakalım, 1B'ye koymuş. Bunlar da iş görmez. Buradan şuna bakalım. Agility. Bunlar 1B. Oğlum 1B'den düştü bunlar artık. Düştü. Ne yapıyorsun lan? Delirttiniz lan beni. Şimdi bu güzel. Güzel. Herkes petlerini koyuyor. Bu arkadaşımız 100B bak. 100M'ye koymuş. Ben bunları şimdi alırım. Tamam mı? 1B'ye satarım ya. Tamam, elimde biliyorum. Çok fazla var ama arkadaşımıza destek olmak adına bak. Bizde zaten çok fazla. Herkesten birer birer bir şeyler alalım ya. Gel kankam, senden de bunu alayım.
Created with free version for non-commercial use.
Afiyet bal şeker olsun. Senden de bunu alayım kankam. Sen bir tık pahalıya koymuşsun bak. Bak hiç hoş olmamış. Bak 130'a koymuş. Alayım kankam. Sizleri biraz besleyelim. Kendi aranızda da bu arada trade yapabilirsiniz. Güzel rakamlar olursa. Senden de alayım kankam. Hemen şöyle. Hepinizi biraz besleyelim. Kanka 4.5B çok fazla be. Çünkü bir şey yok ki enchant'ı. Yani hadi şunu alayım senin için. Şunu alayım. Afiyet bal şeker olsun. Niye alamıyorum ki kanka? Bir de diğer tarafa bakalım. Tekrardan geleceğim. Tekrardan dolaşacağım. Bak like atmayana bam bam demiş koçum benim. O zaman senden almayı dur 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 dur. Bak. Ay abi enchant'ı güzel olsa yemin ederim alacaktım ya. Bu arkadaşımızda neler varmış? Yani şu büyüklere fazla bakmak istemiyorum. Abi şunun enchant'ı güzel olsa. Hadi senden de bunu alalım kankam ya. Seni de üzmeyelim. Yani normal fiyatı koymuşsun. Çok da abartmamışsın. Bu neymiş kankam? Legendary Super Teamwork. 700M. Kanka biraz daha bir şeyler eklesen. Kim o arkadaşımız? Kankam sen bir şeyler ekle. Kendini biliyorsun zaten. Buradan bakalım. 1B bir tık abartmışsın kankam. Bunlar 1B etmez gibi geliyor bana. Cartoon Coins var mı aralarında? Cartoon Coins 4 var. Şunda. Shiny Dark Matter. Bak bu güzel. Bak bu güzel. Bunu sizden bunu ben alacaktım kanka onu. 1B'ye satacaktım ben onu. Bak görüyor musunuz? Benden önce davranıyorlar bak. Ya gördünüz mü? İşte biz yiğidolarımızı bak böyle de birbirleriyle trade ettiriyoruz. Görüyor musun? Bir de bu yiğidomuza bakalım. Kankam o kadar Dark Matter yapmışsın. Alalım bunu da.
Created with free version for non-commercial use.
1B 1 elması satarız abi. Sana bakalım. Coins, Cartoon Coins 4. Oo, şunu alayım kankam ben. Bunu da bir elmasa 1B ne ya? Kafayı delirttiniz lan beni. Bir elmasa satacağım oyunun sonunda onu da abi. Unutmamak lazım yalnız bunları. 16B'ye satıyorsun kankam, çok yüksek. Bunlar zaten 14 14.5'a falan satılıyor. Aa, çok çok yüksek. Abi bu Golden Shiny. Oy oy. Lan ben alacağım şeyleri alıyorsunuz. Beni mi trollüyorsunuz lan? Allah Allah. Cartoon Coins var mı şunlarda? Dur. Tamam bunu alıyorum. Bunu alayım. Bunu da bir elmasa satarım. Bakayım burada neler varmış. Ya kankam 600 de çok demişsin ya. Hadi alayım bunu da alayım. Tamam hadi aldım. Bunu da aldım, bir elmasa satacağım. Bundan var. Hadi tamam bunu da aldım. Allah'ım ya Rabbim. Alamıyorum da. Alayım mı? Alamıyorum. Niye alamıyorum? Çok hızlı davranış. Lan çok hızlı davranırım ben. Allah Allah. Al şunu. Heh. Burada ne varmış? Kankam bu ne? Bu. Bunlar var bende. İyi hadi şunu alalım. Satarız. Buraya bakalım. 419 20B. Kankam evet 20B eder bu. Sen bunu Hatta 50B falan yap. 50B eder o. Bunlardan kanka hangisini alalım? Alalım bir tanesini. Satarız. Güzel. Şimdi diğer arkadaşlarımıza bakalım. Abi güzel şeyler koyun. Güzel şeyler. Ne bunlar böyle? Şimdi Chest Breaker 11B. Yok kankam be. Etmiyor. Etmiyor. Oo, bunu alayım. Bunu alayım kanka. Kaçtı o? Bir dakika. 400 m. Şunu alayım kanka. Hemen. Böyle çaktırmadan hemen 1 B'lik 1 1 1 elmasa koyacağız. Dur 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 dur. Çaktırma. Çaktırma. 3 4. Herkes geliyor. Dur. Bir elmasa. Yolla. Let's go. Hemen al. Al al al. Topla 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 topla. Topla. Abi bugün yığını yapacağız. Yığın yığın.
Created with free version for non-commercial use.
Yığın. Her şeyi yığacağız. Kanka 500 M çok fazla. Ne yaptın? Bakıyoruz. Biraz daha ekleme yapalım mı? Hatta şurayı bir kapatalım. Kapatalım ki anında alsınlar abi. Şuradan bir çık. Tamam, ben geldim sanki buraya. Güzel. Şimdi şunları bir ekleyelim. Kaç oldu? 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12 tane ekleyebiliyoruz. 10 elmasa gidiyor. Her zamanki gibi %1500 zam yaptım abi. Al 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 al, topla topla topla. Ben alamadım edemedim muhabbeti istemiyorum abi. Alamadım edemedim muhabbeti istemiyorum. Abi gerçekten de güzel petleriniz bu kadar mı? Biraz pet ekleyebilir misiniz lütfen? Rica ediyorum ya. Rica ediyorum. Şuradan bir tane şey almıştık değil mi biz? Ne almıştık? Bunu büyütemiyoruz da ya. Bunlardan birkaç tane almıştık ya. Bunları bir vereyim kankalarım ben size. 2, 4, 6, 8, 10. Şöyle de 12 yapalım. Haydi bakalım. Mükemmel bir pet geliyor. 101 elmasa gidiyor kendileri. Küt gitti. Topla topla topla. Abi iyi dolarım benim ya. Oğlum güzel petiniz yok mu? Gözünü seveyim. Satın almak istiyorum da. Kendim kullanacağım. 10 artı. Bu arada önceki videomu izleyenler bilir. Bir tane petimiz vardı. Secret Pet Dolphin. Shiny gücünde, Shiny'ydi. 29B gücündeydi hatırlarsan. Onu 89 milyara sattım abi. 89 milyar. Onun hayrına bak. Onun hayrına zaten buradan da atıyorum. Bak bak bak. Görüyor musun? Bak hiç başından ayrılmıyorlar ya. Hiç başından ayrılmıyorlar. Nasıl emcüklemek için çırpınıyorlar ya. Gel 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 gel. 6, 8, 10, 12. Kankam bu 1000'e gitsin. Bu 1000'e biraz para ihtiyacımız var abi. 1000 elmas. Yani biraz da beni besleyin yani. Hadi bakalım. Şimdi araya mükemmel bir tane bir şey atmam gerekecek. Dur. Dur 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 dur. Hepsini koyarken bakalım kim yetişecek. Çok merak ediyorum. Toplayın bakalım onları. Onları bir toplayın. Güzel bir tane pet verelim.
Created with free version for non-commercial use.
Ne vereceğim biliyorsunuz mu? Beni şu an duyuyorsunuz biliyorum. Videoyu durduruyorum ve Discord'daki arkadaşlarımla konuşuyorum. Evet, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlarımıza neler vereceğimize karar verdik. Bunları da istediler. Bunları da verelim dedik. Affetmeyelim dedik. O zaman ne yapıyorum? Bunlardan da alıyorum. Biraz da şey alalım ya. Ben de biraz burada bayağı pet var. Oha. Oy, şu kesin 900 TL'lere bunlar ölüp biter. Bence ölüp biterler. Bence hoşlarına gider en azından. Bunlar 100 M'den daha fazla satılır diye tahmin ediyorum ya. Olur herhalde o kadar. Bunları alalım. Ondan sonra bunları da alırız. 44 Şunları da alalım hadi. Bunları da al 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 al. Tamam, 50 tanesini aldık. Ve bunları hızlı bir şekilde satmamız yok mu? Çabuk gelin. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gidiyorum gidiyorum. Çabuk gel. Çabuk gel. Gel. İlk baş şeylerden başlıyorum. Şunlardan başlayalım. Parti dogları verelim. Bunlar da 100M falan ediyor. Bunu da sana 1000'e vereyim kanka. Para kasmak lazım ya. Hadi 1 olsun, 1'e 1. Üzmeyeyim sizi. Verdim. Siz onları ala durun kankam. Ben de burada abi daha demin videoyu durdurduğumuzda şunlara bakmıştık. Şu arkadaşımızınki Huge Jolly Penguin çok hoşuma gitti ya. Bunu alıyorum ben abi. Bunu alıyorum abi ben. Bunu aldım ben ya. Şu an aldım abi. Afiyet bal şeker olsun dostum. Afiyet bal şeker olsun. Gerçekten de güzel bir pet. Benim hoşuma gitti. Benim hoşuma gitti. Enchant'ı çok hoşuma gitti. Şuradan yeni elf doglarımızı veriyorum gençler. Hiç enchantlarına bakmadan. 2, 4, 6, 8, 10. Şöyle de 12. Bir elmasa gidiyor sadece. Hadi bu sefer 2 elmas olsun. 2 elmasa gidiyor. Listing premium pet diyor. O ne demek lan? O ne demek? Nesi premium kanka? İmzalı mı var? Premium ne demek ya? Hemen basıyorum abi 2 elmasa. Ya git. Hadi. Biliyorum çok değerli. Oy çok iyi. <laughs> Abi saniyesinde yalan ediyorsunuz. 30 kişisiniz. Nasıl arda arda alamıyorsunuz? 2 defa alan var mı? Çok merak ediyorum. Elf alamadın mı? Elf alamadın mı? Kankam elini hızlı davran, çabuk gidiyor.
Created with free version for non-commercial.
3 elmasa gidiyor. Bu videoya lütfen abone manyaklığı yağsın istiyorum. Artık gelsin mi ya? Artık gelsin mi şu 1K like gelsin mi? 1K like gelsin. Bu seriyi inanılmaz bir şekilde devam ettireceğiz. Ve bak. Gel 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 gel. Şu petleri çok istiyorlardı arkadaşlarım. Onları bir dağıtalım. Şuradan 3, 4, 6, kaç oldu? 5, 6, 8, 10 ve 12. 5 elmasa. Sadece 5 elmasa. Gel topla abi. Topla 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 topla. Saniyesinde eriyor. Saniyesinde eriyor. Bakalım bunu kim alacak? Bu hepsinden güçlü. Farkında değiller. Hepsini sırayla alıyorlar. Ha? Biri aradan çekti aldı. Bakın şimdi. Şimdi neyi satıyorum biliyor musunuz? Şunu abi. Şunu. Bak. Doodle Hydra Secret Pet'i sadece 7800 tane çıkmış. Bir önceki videomu izlediysen 3000 tane vardı. Sadece biz bunu çıkarttığımızda 4 tanesini çıkarttık. Bir tanesini bir elmasa sattım. Ve bunu da bir elmasa satacağım. Bakalım kim alabilecek? Heyecanlı mısınız? Hadi bakalım. Doodle Hydra Secret Pet'ini kim alacak? Abi çok heyecanlı. Aralara şöyle farklı şeyler de koyacağım. Güçlü petler de koyacağım. Şöyle, şöyle.
Ve bunu da koyduk. Şunu da koyduk. Bir elmasa. Sadece bir elmasa gidiyor. 3, 2, 1. Let's go. Let's go. Oha! Oha! Screen alamadım lan. Screen alamadım. Oha, ne çabuk aldınız. Kim aldı onu? Dur bakayım bir. Doodle Hydra. Ronaldo. Yuuu! Kanka Ronaldo, beni duyuyorsan bir tek sen sesini aç kankam. Lütfen. Diğerleri açmasın sesi lütfen. Ronaldo, beni duyuyorsan sesi açar mısın kankam?
Created with free version for non-commercial use.
Bir tek sen. Evet arkadaşlar, Ronaldo'muz hileciymiş. Ondan dolayı Secret Pet'imiz hiçbir Türkiye'de YouTuber'ın çıkartamadığı Secret Hydra Pet'ini çıkartmıştım. 4 tane çıkartmıştım. Bir tanesi Golden'dı. Ama iki tanesini bir önceki videoda, bir tanesini bir elmasa, bu videoda da bir elmasa bir tanesini arkadaşlarıma hediye ettim bir elmasa. Ama sağ olsun, sağ olsun hileci bir arkadaşımız maalesef yalan etti. Elimizde sadece bir tane Doodle Hydra ile bir tane de normali kaldı. Bir tane de normali kaldı mı onu da bilmiyorum artık. Nerede? Galiba o da kalmamış. Şu an elimde sadece Doodle Hydra yazalım şuraya. Hydra ha. Bir tane de varmış elimizde. Yani yalan oldu ya. Yapacak hiçbir şey yok. Onun için arkadaşlarımı üzmek istemiyorum. Elimdeki kalan son Hydra Secret Pet'ini de onlara vermek istiyorum. Bakalım kim alacak. Ve bunu DC'de daha demin konuşmuştuk. Duymamış, söylememiştim. Onlara da şu an gerçekten de sürpriz oldu. Bir tane daha Secret Pet Doodle Parrot koyuyorum. Bir tane de Doodle Dolphin koyuyorum. Koyuyorum da delirttiniz lan beni. Al. Hepsi sizin olsun abi. Nerede? O geri zekalı çocuk. O beni duyuyorsan kanka. Selam olsun sana. Bu arada bir elması koyacağım. Doodle Hydra Pet'i. Royalty'si %100 abi. Bir de royalty'si var. Üstüne de gücü 2. Yani %30 daha fazla vuracak.
Created with free version for non-commercial use.
Bakalım. Bunları da koyuyorum bu arada. Sadece bir elmasa. Kim kazanacak? Çok merak ediyorum. 3. Bir elması koymayacağım ya. 1000K'ya koyacağım. Çünkü bir elmasla buraya hacker geliyor. Belki 1K'da gelmez. 1K zaten hiçbir şey değil. 3. Sizler için feda olsun be Secret Pet'lerim. Türkiye'de hiçbir YouTuber çıkartamadı. Ben 4 tane çıkarttım. 3 tanesini bir elmasa vermiş oluyorum. 1, 3, 2, 1. Afiyet. Bal şeker olsun. Evet, screen aldım. Evet, bu sefer evet. Bizden biri aldı galiba. Doodle Hydra'yı alan Win Platoons. Kankam sadece sen sesini açar mısın? Sadece sen. Hiç kimse açmasın. Alo.
Geliyor mu sesim?
Gel kankam yanıma. Gel kankam. Sen mi kazandın kankam?
Evet kanka.
Evet. Peti gösterir misin kankam? Peti göster kanka, peti. Aa pardon. Ben kendimde <laughs> şeylerde Show Other Pets'ler kapalıdır.
Oğlum kanka.
Peti gösterir misin kanka? Abi çok iyi. Nereden çıkarttın onu? Bende yok kanka, onu verir misin bana? <laughs> Abi afiyet bal şeker olsun. Şanslısın valla. O zaman pet dağıtımımıza devam edelim. Artık elimizdeki son secret pet'i de vermiş bulunmaktayız. Sadece bende Golden'ı kaldı. Artık Golden'ı da bu videoya 1K like gelirse Huge Pet ve Golden Doodle Hydra Pet'ten satacağız. Secret'ten satacağız dediğim artık hediye edeceğiz bir elmasa. Ve videomuza hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Bütün sesleri kapatabilirsiniz kankilerim.
Created with free version for non-commercial use.
Şöyle bunlarla hayatımıza devam edelim. Alamadığım üzülmeyin gençler, üzülmeyin. Abone olmayanları yerim diyenler var. Kanka yerler. Vallahi abone olun. Abone olun. Mükemmel bir videoyla karşınızdayız be. Emcükleyin emcükleyin. Sizi var ya bunların bitmesine fırsat koymadan hemen şöyle şunlardan şunlardan şunlardan. Kankam ondan sonra şundan şundan şundan. Ondan sonra bundan bundan. Bundan koymayacağım. Bundan koyacağım. Bundan koyacağım. Bundan. Ve hepsini sadece 103 A 1023 elmasa gidiyor. Gitti. Gitti kankim. Afiyet bal şeker olsun. Topla topla topla. Topla, daha ne yapayım sizin için ya. Bir elmasa bunları da veriyorum. Allah'ım bu video akıp gidiyor. Bu video akıp gidiyor. Bu video akıp gidiyor. Ben artık bir yandan da arkadaşlarımız neler koymuşlar onlara bakalım. Güzel. Bu sefer güzel paralar harcadık. Bu arkadaşımız 32 B. Çok abartmışsın kanki. Bu kaça koymuş? Agility. Kankam arkadaki petlere bakıyoruz. Bunlar enchant. Abi enchantları bak bu iyiymiş ama enchant kötü olduğu için benim işimi gelmez abi ya. Ben öyle pet kasmıyorum ki. Şunlara bakalım. Abi huge istiyorum. Hiç mi huge yok ya? Hiç mi huge yok ya? Bak 1B'ye koymuş ya Yiğido. 1B'ye koymuş. Bakayım bir. Şimdi şeylerine bakacağım. Bir 4.B B en az şeyi yapana, trade yapana. Abi adam çok az trade yapmış. Bu ne abi? 448M. Bu arkadaşımız neden bundan bir şeyler almıyorsunuz? Toplar mısınız bundan bir şeyler? Ya bu çocuk hak ediyor abi, hak ediyor. Biraz parası olsun. Parası olmayanlara destek çıkmamız lazım. Milyonluklara dur bakalım, dur. Dur dur kamera ağzımın içine girdin kamera, ne yapıyorsun ya?
Created with free version for non-commercial use.
Ay bu arkadaşımız da hiçbir şey almamış. Bu arkadaşımızdan lütfen güzel bir şeyler alabilir misiniz? O adam bir elmasa koymuş. Yiğido ya. Al bunu da ben alayım. Alamadım. Evet bu arkadaşımızı da besleyebilir miyiz? Niye alamıyorum? Çok hızlı davranıyorsun. Oğlum ben zaten çok hızlıyım lan. Konuşmamdan belli değil mi? Ben de aldım kankam. Burada trilyonluklar var zaten. Burada harcaması az olanlar. Aa bu arkadaşımız da azmış. Akif'ten de bir şeyler alabilir misiniz? Akif benim koyduklarımı satmaya başlamış. Akif bokunu çıkarmışsın Akif. Vallahi bokunu çıkarmışsın Akif. Neyse. Şunu alalım.
Arkadaşımızın şeyini artık bir arttıralım. Şuradan alabilecekseniz alın gençler. Bakıyoruz. Sharrdy Kral'dan da bir şeyler alın. <laughs> Dur. Şurada bir tane dünya şeyi var. O adam belki alır benim şeyi. Neydi o? Neyi satıyorduk biz? Onu da unuttum ki. Neyi satıyorduk lan biz? Şu.
Signature Big Market abi.
Aynen. Aynen kankam. Onu satıyorduk. Signature'ı buna koyalım. Belki alırsın kankam be. Belli mi olur? Şimdi başka fakir kaldı mı? Oğlum benim serverımda benim arkadaşım, benim yiğidolarım, benim abonelerim fakir kalamaz. Toplayın şunları. Topla topla şu arkadaşımıza destek. Topla. Topla. Topla kankim. Zenginler toplasın, bir şey olmaz ya. Alamıyorum ki. Çok hızlı davranıyorsun diyor. Heh, aldım. Bakalım. Burada başka fakir arkadaşımız kaldı mı? Beylik. Meylik kalmadı herhalde başka. Güzel. Herkesi artık Meylik'ten çıkartmışızdır diye tahmin ediyorum. Aynen. Güzel. Bak bu arkadaşımız 200-300 M'ydi. Bakıyoruz bu arkadaşlarımıza da. Güzel. Herkesi artık belli bir seviyeye getirdik. Herkes yanıma gelebilir mi? Videonun bitişini yapalım gençler. Gelsin gelsin gelsin. Herkes toplanın. Harikasınız ya. Gir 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 toplan. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Biz mükemmel şeyler yapmaya devam ediyoruz. Topluca Discord'daki arkadaşlarımızla gerçekten de mükemmel videolar çıkıyor. Herkese olabildiğince yardım etmeye çalıştık. Mükemmel bir video oldu. Secret petlerimizi, Dolphin diyorum. Hydra petlerimizi dağıtmaya başladık. Bir dakika ya. Dolphin gitti mi? Dolphin'i dağıttık sanki. Dağıtmadık mı? Bir dakika. Hemen bakıyorum. Dolphin'imiz gitmiş mi? Dolphin gitmiş, evet. Bir tanesini vermişiz. Güzel. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Biz bu kadar arkadaşımız, bu kadar büyük arkadaşlarımız, bu kadar kalabalıkken inanılmaz çok eğlendik. Zor vakitler geçirdik ama çok eğlendik. Umarım herkes bu videodan keyif almıştır. Umarım sen de izleyen arkadaşım keyif almışsındır. Keyif aldıysan lütfen like ve abone olmayı unutma. Seviyorum sizleri. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ne diyoruz? Delirttiniz lan beni. Sesleri açar mısınız hızlı bir şekilde?
Delirttiniz.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.